Merhaba çocuklar.
İyiyiz.
İyiyiz mi? Merhaba dedim ya. İyi misiniz?
Evet.
Bir oyun oynamak ister misiniz?
Evet.
Oyunumuzun adı ne söyleyeyim mi?
Ne?
Ne çıkarsa yeme challenge. Tabağınızda ne çıkarsa onu yiyeceksiniz. Çok heyecanlı mıyız?
Evet.
O zaman geri sayım başlasın.
Tamam.
3, 2, 1. İşte geldi.
Moyu.
Sen moru mu istiyorsun Nefes?
Beyaz.
Sen de beyazı mı istiyorsun abisi? Ama açmak yok, ben 1, 2, 3 diyene kadar açmayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Abisi onu ver Nefes'e. Sen de bunu. Hazır mıyız?
Hazırız.
1, 2, 3.
1, 2.
Kaldırın bakalım. Uh-oh. <laughs> Nefes.
Acı mı o biber?
Hayır, hiç acı değil, tatlı. Nefes onun tadına bakacak. Sen de muzun tadına bakacaksınız. Güzel mi? Sen de muzun tadına bak abisi. Ne çıkarsa yiyoruz, değil mi?
Evet. Çok güzel şeyler koymuşsun.
Okey mi?
Okey.
Nefes tadına baktı. Abisi de tadına baksın, Demir abisi. Güzel mi? Evet, o zaman ikinci tabağımıza geçiyoruz. İkinci tabaklar geldi. Bakalım bu sefer hangi renkleri seçeceksiniz? Yine mi moru?
Beyaz.
Aa, yine aynı renkleri seç.
Ben
Arada ama renkleri değiştirin. Hep aynı renkler olmaz. Sizi gidi siziler. Aa, 3'e kadar saymadım ama neyse ki Nefes görmedi. 1, 2, 3. Aa! <laughs> Sevdiğiniz şeyler mi? Nefese üçgen peynir, abisine de zeytin. Keyifler yerinde mi? Beğendiniz mi? Aha, Nefes abisinin zeytinine sulandı. <laughs> Hayırdır, kahvaltı mı yapmaya geldiniz? Peynir, zeytin, ekmekle çay da getireyim. Kahvaltı yapın burada. Pikniğe mi geldiniz? Bu ne hal ya? Yok böyle bir challenge. Kahvaltı challenge'a dönüştü. Nefes, karnın doyuyor mu? Oh, Nefes bir elinde peynir, bir elinde zeytin. Süper ya. Evet, üçüncü tabağımıza geçelim mi?
İyi.
Üçüncü tabağımıza.
Kapatın istiyorum.
<laughs>
Nefes çok istiyorum.
Nefes yoksa hepsini yiyecek. Üçüncü tabağımıza geçiyoruz. Üçüncü tabaklar geldi.
Şimdi mor.
Minnoşlar. Mor sen mi seçiyorsun? Aa, yine mi sen?
Değiştir.
Ya hiç değiştirmeyecek misiniz? Bu böyle devam mı edecek? Değiştirdiler neyse ki. Evet, açmıyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz.
Bak.
Mızık mı? Mızıkçı.
Eti puf çıktı evet.
Ama tabağını değiştiremezsin. Tabak değiştirmiyoruz. Aa, mızıkçılık yapıyor şu anda.
Tamam.
<laughs> Abisi kabul ettin mi?
Değiştiriyorum. Kabul et.
Nefes mızıkçılık yapma.
Severim zaten.
Nefesin ufak bir mızıkçılığından sonra neyse ki olay tatlıya bağlandı. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. Kaldırın bakalım.
İkisi de.
Evet. He, Nefes pembeyi sevmemiş o yüzden. Çikolatalıyı sana göndermiş. Seni gidi mızıkçı seni. Sen beğendin mi abisi pembeliği? Bitti mi ya? Hemen nasıl da yedin ya. Oh oh, afiyet olsun. Bugün piknik gibi. Peynirler, zeytinler, eti puflar. Bir koyacağım. Çıkan sesi duydunuz mu arkadaşlar? <laughs> O zaman dördüncü tabağımıza geçiyoruz. Tabağımız geldi.
Bu sefer beyaz.
Bu sefer beyazı mı alıyorsun? Abisi o zaman sen moru al. Nefes de beyazı alıyor. Açmak yok Nefes, tamam mı? Hazır mıyız?
Hazır.
Are you ready? 1, 2, 3. Aa, Nefese ceviz, abisine fındık çifter çifter yuttular be. Ya çok mu acıktınız siz? Bu ne ya? Aman Allah'ım. Bu ne hız? Aa, aa, aa. Tabaklar havada uçuşuyor arkadaşlar. Çok acıkmışlar. Demek ki çok sevmişler. Hokus pokus abrakadabra. <laughs> Bir sonraki tabağımıza geçebiliriz. Yeni tabaklar geldi. Ay daha bitmedi mi ağzındaki? Hızlı mı geldim? Neyse Nefes birazcık çiğnesin bakalım. Bitirsin ağzındakini. Oh! Afiyet olsun yarasın. Ceviz de fındık da çok yararlı değil mi? Güzel bir seçimdi değil mi? Hı hı. Demir abi kafa sallıyor. Nefes yutmaya çalışıyor. Yutmak üzere misin Nefes? Yuttu. Hangi tabağı seçiyorsun Nefes?
Beyazı.
Beyazı abisi, moru.
Var.
O zaman sen moru al abisi. Sen de beyazı. Açmıyoruz. Açmıyoruz ve 3, 2, 1 kaldırın.
Ha, çikolata geldi.
Huu, bu sefer çikolata. Yine mızıkçılık peşinde. No no no. Herkes tabağındakini. Herkes tabağındakini yiyecek. <laughs> Ama yine abisininkine sulandı ya.
Al.
Neyse ki abin çok anlayışlı bir abi de kabul etti. Değil mi abisi? Bence abine teşekkür etmelisin Nefes.
Ne demek?
Ya afiyet olsun. Normalde arkadaşlar abisine çikolata çıkmıştı. Nefes'e de puftan çıkmıştı. Ama Nefes değiştirmek istedi ve güzel abisi de kabul etti.
Değil ki.
Ne ya?
Çokomel. Puf puf ya böyle. O yüzden ya. Son, aman son demişim. Galiba iki tane daha var. Evet. Diğer tabağımıza geçelim mi? Hazır mısınız? Siz ağzınızdakileri bitirene kadar ben de diğer tabağı hazırlıyorum. Geçelim. Bir diğer tabağımız geldi. Susadın mı? Susadın mı? Koş git iç gel bakalım. Bekliyoruz seni. Saat efekti yaptık ya. Nasıl yapıyorsun Demir abisi, göster bakalım. Saatler işliyor. Nefes hala yok. Nefes! Nefes! Nerede kaldı bu kız ya? Koşa koşa gel. Oo! O ne ya? Yok artık. <laughs> Hoyt. Evet. Nefes hangi tabak?
Buyur.
Nefes moru seçti. Abisi yardım eder misin? Abisi de beyazı. Açmıyoruz. Açmıyoruz ve saymaya başlıyorum. 3, 2, 1.
3.
Açın bakalım.
Marshmallow.
Evet. <laughs> Hızlı hızlı yediler ya. Sevdikleri şeyler çıkınca nasıl da götür. Hayır. Yapma. O çok kötü bir şey yaptın. Oo, yaptığın çok yanlıştı Nefes. Bir daha yapmamanı umuyoruz. Sanırım bir daha yapmayacaksın değil mi Nefes?
Ama kötüydü.
Sevmedin mi? Ama sevmedim diyebilirsin. Neden öyle yaptın? Arkadaşlar Nefes'in yaptığı yanlış bir şeydi. Siz yapmayın. O zaman son tabağımıza geçelim mi? Son tabağımıza geçelim mi? Hiç ses yok. Hala yiyor. <gasps> Biz son tabağımıza geçelim en iyisi. Adam, son tabağımıza geçtik.
Mor.
Moru mu istiyorsun abisi? Evet. Son tabaklarımız geldi. Açmadan bekliyoruz. Son tabaklarımız. Bakalım ne var? Hokus pokus. 3, 2, 1. Açılsın. Abisine kurabiye, Nefes'e de süt dilimi. Tadına bakalım bakalım. Nefes tadına bakacak mısın? Evet, Nefes açmaya çalışıyor. Oh, kocaman ısırdı. Güzel mi? Challenge güzel miydi? Afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Nefes için Nefes'in Oyun Dünyası ve Demir abisi için de Demir Adam kanallarını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınızı alırız. Bay bay.